Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin sevilen yaz dizisi Senden Daha Güzel'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken set paylaşımları da birer birer gelmeye devam ediyor. Artık yeni bölüme son bir gün kaldı. Geri sayım hızla devam ediyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Herkes bugünkü bölüm fotoğraflarını da çok beğendi. Herkesin daha çok ilgisini çeken Efsun'un düşme sahnesi. Bakalım Emir ona nasıl yardım edecek? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.